Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte bu şekilde kolay, basit bir proje yapacağız. Tamamen herkesin yapabileceği bir saç bandanası. Bakın, çift taraflı, iki tarafı da birebir aynı. Bir uçtan buradan başlıyoruz ve iki kenardan artırarak ilerliyoruz. Kenara geldiğimizde ise ay kordumuzla örgümüzü kapatıyoruz. Ay kordumuza devam edip buradaki bağlama ipimizi hazırlıyoruz. Daha sonra diğer uçtan diğer ay kordumuzu yapıp bu şekilde örgümüzü tamamlıyoruz. Ben bir bu rengini ördüm. Bunu papirüs ipliği kullanarak ördüm. Şu şekilde Fibra Natura papirüs ipliğini kullandım. İçeriği bu şekilde %77 pamuk, %23 ipekten oluşuyor. Yumaklar 50 gram ve 120 metre. Renk kodu ise şu şekilde. Bunun gibi farklı renkler mevcut sitemizde. Dilediğinizi seçebilirsiniz. Bir de diğer şu şekilde yine farklı renklerde farklı iplikler nasıl durduğunu göstermek açısından farklı iple ördüğüm diğer renkli bandanam var. Diğer renkte bandanam bu şekilde. Bunu da Cotton Royal ile ördüm. Yine Fibra Natura'nın Cotton Royal. Bu sefer bunlar 100 gram, 230 metre ve %100 pamuktan oluşuyor bu iplik. Renk kodu bu şekilde. Bunun da farklı renkleri sitemizde mevcut. Kullandığım şiş numarası ikisinde de aynı. Ben bu şekilde 4,5 milimetre şişimi kullandım. Mindful serisine ait şişlerim. Ve bu şekilde misina kullandım. 60 santimlik misina. Daha uzun, daha kısa alabilirsiniz. Tamamen tercihinize göre standart uzun şişler de kullanabilirsiniz. Bunun yanında bir tane makasa ihtiyacım olacak. Yün iğnesine ihtiyacım olacak. Bir tane ilmek belirleyicisine, bu şekilde geçmeli bir ilmek belirleyicisine ihtiyacımız olacak. Ve dilerseniz bu şekilde yumak tutucularınızı kullanabilirsiniz. Üstüne yumağınızı koyduktan sonra rahatlıkla ipliğinizi örerken çekebilirsiniz bu şekilde. Bütün bu malzemeler ve aksesuarlar internet sitemizde mevcut. Buradan internet sitemizin adını yazıyorum. Dilediğiniz gibi girip istediğiniz ipliklerinizi rahatlıkla alabilirsiniz. Bu her iki bandana da birer yumak kullanarak ördüm. Maviden bu kadar daha elimde kaldı. Papirüsten ise bu kadar daha elimde kalmış oldu. Bu arada bandanaların kaç santimetre olduğunu size göstermek istiyorum. Şu şekilde bir uçtan diğer uca yaklaşık olarak 39 santimetre oldu. Genişliği ise Başladığımız uçtan yukarıya kadar da bu şekilde yaklaşık 25 santimetre. Bu iplerin I-cord'umuzun santimetresi ise şu şekilde yaklaşık 40-41 santimetre kadar da I-cord ördüm. Şimdi isterseniz örgümüze başlayalım. Şimdi başlamak için ipliğimi alıyorum. Bir tane ucunu buluyorum. Şişlerimi aldım ve en başta kısa bir uca ihtiyacım olacak. Şu şekilde ipi şişlerime koyduğum zaman bu iki ipliği sıkıştırıyorum. Bu şekilde birinci ilmeğimi oluşturmuş oluyorum sıkıştırdığım zaman. İki tane daha klasik yöntemle bir, bir tane daha, iki, toplam 3 tane ilmeğe ihtiyacım var. Şimdi ise örgümü çevirdim. Kısa uç aşağıda, esas ipliğimi aldım. Ve birinci ilmeği örmek ve birinci ilmeğe buradan giriyorum ve onu düz ilmek olarak örüyorum. İkinciyi örüyorum. Üçüncüyü düz olarak ördüm. İpliklerimi sıkıştırıyorum. Şimdi çeviriyorum örgümü. Bu birinci sıramızdı. Şimdi ikinci sıramızda başlıyoruz. Tekrar ilk ilmeğimi aldım. Şu şekilde ilk ilmeğe şişimi geçirdim. İpliği aldım ve onu düz olarak ördüm. İkinciyi örüyorum. Üçüncüyü düz olarak ve üçüncüyü düz olarak örüyorum. Tekrar örgümü çevirdim ve burada artık arttırmalarımıza başlıyoruz. Arttırmaları üçüncü sırada, arttırmamı üçüncü sırada şöyle yapacağım. İlkini düz olarak ördüm. İkinciyi örerken ilk başta buradan girdim, ördüm. İlmeği atmıyorum. Bir de şu arka kenarını aynı şekilde örmem gerekiyor. Arka kenarını da ördüm ve bu ipi şimdi ve bu ilmeği şimdi attım. Bu şekilde bir ilmekten iki ilmek çıkarmış oldum. Devam ediyorum. Sonuncu ilmeğimi düz ördüm. Şişimizde şu anda 4 ilmeğimiz var. Tekrar çevirdim. İpim arkada. Başlıyorum. 5. sıra tüm ilmeklerim düz olacak. 4 ilmeğimi de düz örüyorum.
Tekrar çeviriyorum. Şimdiki sırada bu 4 ilmekten bu sefer bu 4 ilmeği bu sefer 6 ilmeğe çevirmem gerekiyor. İlkini düz örüyorum. İkinci ilmekten yine 2 ilmek çıkarıyorum. Bir ön kenarını ördüm. Bir de arka kenarını örüyorum. Ve şimdi ilmeğimi attım. Bu ilmekten aynı şekilde 2 ilmek çıkarmam gerekiyor. Bir ördüm. Bir de arka kenarından örüyorum. İkinci ilmeğimi çıkarıyorum. Sonuncu ilmeğim yine düz. Bu şekilde şişimizde 6 tane ilmek oluştu. Tekrar çevirdim. İpim arkada. Burada tüm ilmeklerimi düz örüyorum. Hepsini her zaman, tüm ilmeklerimi her zaman düz örüyorum. Sonuncu ilmeğimi ördüm. Örgümü çevirdim. Ve bu sırada tekrar arttırma yapacağım. Bundan sonra her zaman aynı işlemi yapacağız. Bakın artık 6 tane ilmeğimiz olduktan sonra ilk ilmekten sonraki ilmekten 2 ilmek çıkaracağım. Ve sonuncu ilmekten önceki ilmekten 2 ilmek çıkaracağım. Bunu her ikinci sırada bir yapacağım. Bu sırada çıkarttıysam bu sırada çıkartmıyorum. Bu sırada yeniden çıkarıyorum. Bu sırada çıkarmıyorum gibi. Bunu hatırlamam için ilmekleri çıkaracağım tarafta bu şekilde bir tane ilmek belirleyicisini herhangi bir yere asıyorum. Astıktan sonra bileceğim ki bu tarafta ilmek belirleyicim varsa burada arttırmalarımı unutmamam gerekiyor. Şöyle yapacağız. İlmeklerimi örmeye başlıyorum. Düz ördüm ilkini. İkinciden 2 ilmek çıkarıyorum. 2 ilmek çıkarttım. Sonraki ilmeklerimi düz örüyorum. Ve son ilmekten bir öncekinden yine 2 ilmek çıkarıyorum. Bu şekilde 2 ilmek çıkarttım. Sonuncu ilmeğim düz. Bakın şimdi 8 ilmeğimiz var. Çeviriyorum. Bakın bu tarafta ilmek belirleyicim yok. Demek oluyor ki tüm ilmeklerim sadece düz olacak. İlk ilmekten başlayıp diğer tüm ilmeklerimi düz örüyorum. Sonuncu ilmeğimi ördükten sonra tekrar çevirdim. Bakın ilmek belirleyicim bu tarafta olduğuna göre ikinci ilmekte arttırma yapacağım ve sondan ikinci ilmekte arttırmamı yapmam gerekiyor. Yine birlikte yapalım. İlkini ördüm. İkinci ilmekten 2 ilmek çıkarıyorum.
Sonuncu ilmeğe gelmeden önce hepsini düz örüyorum. Bakın sonuncu ilmeğim burada. Bir önceki ilmekten 2 tane ilmek çıkarttım. Sonuncu ilmeğim yine düz. Bakın burada ilmek belirleyicim vardı. Arttırmalarımı yapmayı unutmadım. Çeviriyorum. Bu tarafta ilmek belirleyicim yok. O yüzden tüm ilmeklerim düz olacak. Bu şekilde bu işlemi hatırlamamız kolay olacak. İlmek belirleyicisinin olmadığı tarafta tüm ilmeklerim düz. İlmek belirleyicisi olan tarafta ilmek arttırmayı unutmuyorum. İkinci ilmekte ve sondan ikinci ilmekten ikişer ilmek çıkarıyorum. Bu şekilde sayımız her ikinci sırada bir artmaya devam edecek. Belirli santimetre ulaşıncaya kadar örmeye devam ediyoruz. Şimdi şişlerimde toplam 94 tane ilmek var. Bu 94 ilmeği I-cord ile öncelikle kapatmamız gerekiyor. I-cord örmek çok kolay. Hemen size gösteriyorum. I-cord'a başlarken öncelikle ilk 3 ilmeğimi düz örüyorum. 1, 2, 3. Şimdi ise devam etmiyorum. Bu 3 ilmeği olduğu gibi sol şişime geri asıyorum. Sağ şişimi çıkarıp. Şimdi ise ipim buradayken tekrar ilk ilmekten başlayıp düz örgüme devam ediyorum. 1, 2 ilmek ördüm. Üçüncü ilmeği bir sonraki ile birlikte örüyorum. İkisini birlikte ördüm ve tekrar şişimde 3 ilmek var. Bu 3 ilmek tekrar sol şişime geri gidiyor. Ve tekrar baştan başlıyorum. Bir düz, 2 düz, üçüncü ilmeği bir sonraki ile birlikte örüyorum. Tekrar 3 ilmeğim var. Sol şişime geri asıyorum. Örgüme başlıyorum. Bir düz, 2 düz, üçüncüyü bir sonraki ile birlikte örüyorum. 3 ilmeğimi geri aktarıyorum. Baştan başlıyorum. 1, 2, üçüncüyü sonraki ile birlikte örüyorum. Bu şekilde kenarın sonuna kadar örmeye devam ediyorum. Şimdi sonuncu ilmeğim kaldı. Sonuncu ilmeğim için tekrar bunları geri astım. Örmeye başlıyorum. Bir düz, iki düz. Bu ikisini birlikte örüyorum. Ve son 3 tane ilmeğim kaldı burada. Bu şekilde bir I-cord'umuz olmuş olmalı.
Şimdi ise bu ay kordumuzu devam etmemiz gerekiyor. Çünkü bağlama kısmı bu şekilde yine örmeye devam edeceğiz. Tekrar bu 3 tane ilmeği ben sol şişime geri asıyorum ve yeniden örmeye başlıyorum. 1, 2, bu sefer sonuncu ilmeğimi de düz örüyorum. Bu sefer tekrar aktarıyorum bu 3 ilmeği geri ve yeniden örüyorum. 1, 2 ve 3. Bu 3 ilmeği tekrar aktarıyorum sol şişime ve yine düz ilmeklerimi örmeye başlıyorum. 1, 2, 3. Tekrar sol şişime bu 3 ilmeği aktardım ve düz ilmeklerimi örmeye devam ediyorum. 1, 2 ve 3. Bu şekilde yukarı doğru ay kordumuz oluşmaya başlıyor. Bu şekilde örgümüze gereken santimetreye kadar örmeye devam ediyoruz. Şimdi ise gereken santimetreyi ördükten sonra kaç santimetre ördüğümü şuraya yazıyorum. Şöyle artık ilmeklerimizi kapatma yerine geldik. Yine ilkini örüyorum. İkincisini düz olarak örüyorum. Ve bir öncekini üstünden atıyorum. Şimdi sonuncu ilmeğimi düz örüyorum. Bir önceki ilmeği hemen üstünden atıyorum. Bu şekilde bütün ilmeklerimiz kapanmış oldu. Burada ipimi koparıyorum. İlmeğimi şu şekilde çekiştiriyorum. İpi yukarı doğru çıkarıyorum. İplerimi sıkıyorum. Şimdi ise bu ipi içe doğru saklayabilirim. Bunu bir tane yün iğnesi yardımıyla yapacağım. Öncelikle yün iğnesini yerleştiriyorum içeriye doğru. Şu şekilde tam içeriye yerleştirdikten sonra ipi alıyorum. Yün iğnesine geçirip ipi aşağı doğru çekiyorum. Burada ipi kestikten sonra ipin kalanı içeride olacağı için güvende olacak ve kaybolma, kaçma vesaire yaşamayacağız. Şimdi ise aynı burada ördüğümüz ay kordu birebir burada örmemiz gerekiyor bu tarafta. Onu da şöyle yapıyoruz. Ay kordun başlangıç yerini buluyorum ve başlangıç yerinden 3 tane ilmek çıkarıyorum. 1, Şöyle 1, 2 ve bir tane daha 3. Bu 3 ilmeği örmeye başlıyoruz. Tekrar ipliği alıyorum. İpliği aldım. Şişimi alıyorum ve birebir aynı şekilde örmeye başlıyorum. Yine öncelikle hepsini düz örüyorum. Şimdi ise hepsini sol şişime aktarıp tekrar birinci ilmekten örmeye başlıyorum. I kordumuzu yukarı doğru tekrar sol şişime aktarıp baştan başlıyorum. Ve tekrar aynı santimetre örmeye devam ediyorum. Şimdi iki tane I kordumu da tamamlamış oldum bu şekilde. Sıra bu en başta diğer ikinci I kordu yaparken ki ipliğimiz kaldı. Onu nasıl saklayacağımızı size gösteriyorum. Buradaki I kordumuzun içine saklayacağım. Tekrar yün iğnemi öncelikle geçiriyorum. Buradan iğnemi çıkarttıktan sonra ipi alıyorum. Yün iğneme geçirip buradan çekiyorum. Ve ipim sağlam bir şekilde buraya saklanmış oldu. Bu ucunu kesiyorum. Ve artık görünmüyor. İp tamamen içeride olduğu için güvende, kaybolma ve kaçma olmayacak. Aynı şeyi buradaki iplik için yapacağım. Sadece onu ilmeklerin içine saklayacağım. Bu ilmek beresine artık ihtiyacımız yok. Onu çıkarıyorum. Ve en başta yaptığımız bu ipi benim buradaki ilmeklere saklamam gerekiyor. Şu şekilde tek tek ilmeklere giriyorum. İpimi alıp yün iğneme geçiriyorum ve yün iğnemi aşağı doğru çekiyorum. Bu şekilde ipim sağlam bir şekilde saklanmış oldu. İpi burada kesiyorum. Ve artık bandanamız tamamen hazır. Yeni videolarda yeniden görüşmek üzere. Keyifli örmeler diliyorum.